Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda da bu galeri arayüzünü, araç satın alma e, arayüzünü tamamlıyorum. Şimdi oyunumuzu başlattığımız zaman zaten beş altı video boyunca bunu yaptık. E, araca enter diyorum. yüz seksen bin lira diyor. Araca sahipsiniz diyor satın aldıktan sonra. Ben bu araca sahibim. Tekrardan enter tuşuna falan bastığım zaman herhangi bir aksiyon göstermiyor. Ee, burada normalde aracı sat diye bir ibare oluşturmuştum ama bunu kaldırdım. Çünkü mantık hatası oluşuyor bu kez. Aracı geri satma olayı, ben bu aracı garaja çektiğim zaman olsun. Yani evimin garajında ben bunu satmaya karar vereyim. Burada galeride tekrardan aracı satmak mantıksız. Ben buradaki aracı garaja çekeceğim. Garaj kısmında kullanıcı aracı satmak isterse orada yapacak. O yüzden araç sat kısmını burada kaldırdım. Mesela tekrar giriyorsunuz, enter'a basıyorsunuz, hala ne diyor? Araca sahipsiniz diyor. Ee, bunu tekrardan araç satın al gibi bir e, aksiyonlara girmiyor. Burada ben diğer araçları da yaptım. Mesela Mercedes işte B iki yüz yirmi bir Class S beş yüz D diyor. üç yüz seksen beygir, beş nokta beş motor, otuz iki valf, sekiz silindir, yedi ileri vites, iki bin on model, üç yüz otuz kilometrede maksimum hız var diyor. Tramer'inde de yeri uçağı satışta nokta hatası, boyasız tramersiz diyor. Mesela bunu da satın alınabilir. Burada da en yüksek fiyatlı aracımız var. M altı. Bununla ilgili bilgiler var. Bunlar zaten basit. Kopyala yapıştır diyorsunuz. Diğer Peugeot'da yapmış olduğum gibi bunları kopyala yapıştır deyip e, aynı şekilde yazıyorsunuz tekrardan. Nasıl yaptığımı da şöyle bahsedeyim. Şimdi satın alma yöneticim nerede şu script? Şimdi script'i bir açayım ben. Burada dediğim gibi arabayı iade et fonksiyonu ben buradan kaldırdım. Müzikler ekledim. Enter'a basıldığında nasıl bir sound çalacak? Ses parçası çalacak. E S C'ye bastığında ne olacak falan. Bir de araba satıldı true iyiydi önceki videolarda. Onun yerine her aracı farklı farklı şey yaptım. Mesela Peugeot satıldı false, E doksan iki satıldı false şeklinde her aracı ayrı bir bool ekledim. Çünkü araba satıldığı true olarak işaretlediğimiz zaman bu bütün araçlar için geçerli oluyor bu kez. Yani Peugeot'u satın alıyorum. E, diğer araçlara gittiğim zaman onlar da aynı şekilde sanki aracı satın almışım gibi bana bir aksiyon gösteriyor sistem. Mantıksal olarak e, hatalı oluyor. Şimdi burada bir videolarda ne yapmıştık? İşte satın al objesi aktifse ve B tuşuna basılmışsa burada ilgili reaksiyonları gösteriyordu. Ve işte e, Peugeot satıldı true oluyordu ve satıldı nokta play satıldığıyla ilgili bir ses parçası ekledim ben buraya.
Onu da oynatıyor sistem. Şimdi onun dışında ne var? E doksan iki satın alma, E doksan ikinin satın alma objesi aktifse altında ne oluyor? Aynı şeyler. Yukarıda ne oluyorsa aşağıda da aynı şeyler oluyor. Yani kopyala yapıştır diyorsunuz. Daha sonra e, işte E doksan ikiye ait objelerin true olacaklar, false olacaklar, açık olacaklar, görünenler, görünmeyecekler. Bunları belirliyorsunuz. Hani kopyala yapıştır, başka yapacağınız bir şey yok. Bir de bu araca ait objeler. Başka bir şey yok. Daha sonra yine satılı nokta play. E, aynı müzik çalacak. E doksan ikide satılı true olacak. Yine geliyorum, ne var? Satın al object Mercedes. Mercedes'in satın al objesi aç, aktifse ve B tuşuna basılmışsa. Yine aynı reaksiyonları gösteriyor. M altının aynı şekilde. Bunları tek tek kopyala yapıştır mantığıyla e, burada da görünmesini sağlayabiliyoruz. Para yöneticimde zaten değişen bir şey yok. Aynı şey. E, garaj kontroller bu değil. Garaj kamera kontrollerde şu. Burada da ne yaptım? Şimdi e, videolarımızda ne yaptık? Kamera sıfır numaralı indeksteki Peugeot'u gösteriyorsa, işte Enter'a basılmışsa neler gelecek? Daha sonra kopyala yapıştır diyorum. Aşağısına diyorum ki birinci indekste ise, yani ne birinci indeks? E doksan iki. Orayı gösteriyorsa ve Enter'a basılmışsa yine aynı şeyler olacak. Sadece bu araca ait olan objelerin bazısı false, bazısı true olacak. Aynı şeyleri kopyala yapıştır diyorum ve ilgili yerlere, ilgili objelere atıyorum. Ekstradan fazladan yazmış olduğum bir kod yok burada. Yukarıda neyse aşağısı da aynısı. Yine diğeri de işte iki numaralı indekste ise ve Enter tuşuna basılmışsa işte Mercedes ile ilgili bilgileri getirecek bu kez. Devam ediyorum, yine aynı. Üçüncü indekste ise Enter'a basılmışsa işte M altı ile ilgili bilgileri getirecek. Sonra E S C'ye bastığımda yine kapanması gereken panelleri de buraya sırasıyla yazdım. Ee, yine yukarıda E S C Sound Play diyor. Yani tam ortada. E S C'ye bastığımda da ayrı bir sound parçam var. bir iki saniyelik. O çalıyor. <clears throat> E, müzikleri de şöyle sağ tarafta E S C, Enter ve satın alma. Yani Enter'a bastığımda hep aynı şeyler çalıyor. E S C'ye bastığımda hep aynı şeyler çalıyor. Hani biraz daha kompakt ve bütünlük olması açısından aynı sesleri burada kullandım. Mantıklı olan da o olur zaten. Şimdi Enter'a basıyorum. Ne diyor? Araca sahipsiniz diyor. Ee, E doksan ikiye geliyorum. İşte araca sahipsiniz diyor. Çünkü ben bunları satın almışım. Buna geliyorum mesela. Mercedes'te işte satın al diyor. Bunu B'ye basıp satın aldığımda araca sahipsiniz diyor. Yani tekrardan E S C'ye bastım. Tekrardan geldiğimde ben buraya bu aracı hala sahip olacağım. Ee, herhangi bir şekilde E, silinme olmuyor. E S C'ye bastığım zaman. Şimdi Peugeot'u almıştım. Peugeot'a sahiptim ben. Şimdi garaj kısmına geçiyorum. Bu, bunu bir sonraki derslerden anlatacağım zaten. Garaj kısmına geçiyorum. Bakın Peugeot burada. Bu diğer sahneye taşımışım ben bunu. Peugeot'u satın almışım. Garaj kısmındayım. Ee, şimdi Peugeot'u satayım mesela. Şuradan Peugeot'u sat diyorum. Peugeot'u sattım. Tekrardan dönüyorum galeri sahnesine. Döndüm. Enter'a basıyorum. Bakın satın al diyor. Evet, yüz seksen lira bütçenize düştük, onu alıyor musunuz diyor. Araca sahipsiniz diyor. Aracı tekrar satın aldım. Tekrar garaja geliyorum. Ee, bak Peugeot buraya tekrardan geri gelmiş. Şimdi Peugeot'u sattım. Geri geldim galeriye. Galeride e, Enter'a basayım. Ne diyor? Satın alıyor. Bir satın alma yapmıyorum. Satmıyorum. Garaja geri geliyorum. Bakın Peugeot orada yok. Çünkü satın almadım. Yani iki sahne arasında nesneleri, objeleri taşıma ve iki sahne arasında scriptleri kontrol etme, e, player prefs dediğimiz e, aslında zor bir konu ama o zor konunun içerisindeki en kolay yöntem player prefs. Player prefs ile yapıyorum şu anda bunu. E, burada satın aldığım orada görünecek. Oradaki sattığım burada da satın al şeklinde tekrardan değişecek. Bunu zaten bir sonraki videolarda anlatacağım. E, yani demek istediğim satın al olayını ben garaj kısmına sakladım. Ee, yine e, devam edecek videolarımız. Bu videoda genel olarak, özet olarak diğerlerine nasıl yaptığımı size anlatmak istedim. Bunlar çünkü tek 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 e, videolar halinde anlatmama gerek yok. Gördüğünüz gibi iki yüz altı infoyu nasıl yaptıysam E doksan iki info, Mercedes info diye sol panelde görüyorsunuz. Onları oluşturuyorsunuz. Daha sonra burada yapmış olduğum script'i kopyala yapıştır deyip bu objeleri burada yer alan yerlere atıyorsunuz. Ben e, şimdi scriptleri e, ve bu, bu, bu beş altı video yapmış olduğum scriptlerini e, videonun altında paylaşacağım. İsteyen oradan indirebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.